Pek muhterem Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz, muhterem İl Başkanım, İl Müfettişim, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, siyasi partilerimizin temsilcileri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, hanım kardeşlerim, geleceğinizin teminatı, genç kardeşlerim, öncelikle Bozkurt ilçemizin dördüncü olan kongresine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bizleri divan başkanlığına ve divan üyeleri, üyeliklerine layık gören delegelerimize, başkanlığım ve Divan üyelerimiz adına teşekkürlerimi arz ediyorum. Kıymetli Hazurun, biraz evvel ilçe başkanımızın ve il başkanımızın değindiği gibi biz burada sıradan bir kongre yapmıyoruz. Burada elli beş yıllık milli görüş geleneğinden gelen ve milli görüşün tek temsilcisi olan Saadet Partimizin Bozkurt ilçesinin, Kastamonumuzun en güzide, en gözde, en çalışkan ilçelerimizden birisinin kongresini gerçekleştiriyoruz. Rabbimizden niyazımız şudur ki bu kongremiz hayırlara vesile olsun. Öncelikle Bozkurt'umuzun, Kastamonumuzun, Türkiye'mizin ve tüm dünyanın mazlumlarının kurtuluşuna vesile olacak bir adım olsun. Cennet Mekan Erbakan hocamız bizlere derdi ki ben sizlerden heyecan istiyorum, heyecan. Niye heyecan istiyorsunuz hocam? Çünkü hocam görüyordu ki maalesef ve maalesef ufkumuz karanlık. Kara bulutlar dolaşıyor tepemizde. Her geçen gün biraz daha ülkemiz yaşanmaz duruma düşüyor. Ülkemizin etrafı affedersiniz ama çakallarla adeta doldu. Etrafımızda Allah muhafaza bir yangınımız olsa yangınımıza bir kova su dökecek neredeyse komşumuz kalmadı. Niye? Çünkü herkesin evinde yangın çıktı da için. Zalimler, Siyonistler yüz yıllık planları, iki yüz yıllık planları yapıyorlar ve bu planları çerçevesinde adım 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 ilerliyorlar. Cennet Mekan Erbakan Hocam elli beş yıllık siyasi hayatında takribi kırk yıl falan, kırk, e, şu anda evet kırk yıl gibi falan siyasi hayatında yaşarken hayatında yirmi beş yılını yasaklı geçirdi bu memlekette. Siyasi yasaklı geçirdi. Neden biliyor musunuz? Siyonizme boyun eğmediğinden dolayı. Çünkü hocam derdi ki Siyonizm sadece Türkiye'yi değil, sadece Müslüman ülkeleri değil, bütün dünyanın sömürücüsü. Bütün dünyanın mazlum insanlarının yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin sömürücüsü de ondan. Bunu ifşa ettiği için, bunların hain tuzaklarını, hain oyunlarını ifşa ettiği için maalesef Türkiye'deki yerli işbirlikçilerin de yardımıyla Erbakan hocamızın yirmi beş yılını yasaklı geçirdi. bin dokuz yüz altmış dokuzda başlayan siyasi sürecinde Sadece bir başbakan yardımcılığı oldu. Bir, birkaç dönem yetmişli üçlü yıllarda on iki ay, bir ay, on bir ayı tam doldurdu. Bir yıllık tam başbakan olarak bir görev yapabilme imkanı vermişti. doksan altı doksan yedide hepimiz hatırlarız. O dönemde de Türkiye'mizin ekonomik durumu hiç de iyi değildi. İşçimizin durumu hiç de iyi değildi. Emeklimizin durumu hiç de iyi değildi ama maalesef belki bugünkü kadar değildi. Bugün daha da beteriz, o da bir gerçek. İktidara gelir gelmez ilk yapılması gereken neydi? Önce Türkiye'nin kaynağa ihtiyacı vardı. Yerli ve milli kaynağa ihtiyacı vardı. Türkiye'nin elli trilyon bütçesi varken o bütçeye otuz beş trilyon yerli öz kaynaklarımızdan bütçe bulmak oldu. Ve bunu gerçekleştirdiğinde hatırlayın bir havuz sistemi oluşturdu. Bu havuz sistemi neydi? Bu havuz sistemi Türkiye'mizdeki maalesef ve maalesef işçimizin, memurumuzun, emeklimizin, çiftçimizin alın terini sömüren faizci bir düzen vardı. O faizcilerin hortumunu kesti, bir havuzda biriktirdi bu paraları. Devletin parasını, milletimizin öz, helal verdikleri vergilerle toplanan paraları bir havuzda biriktirdi. O faizcilere, rantiyecilere kaptırmadı ve orada adeta o havuz sistemini oluşturan arkadaşlardan bir tanesi diyor ki hocam havuzumuz doldu taştı, ne yapacağız? Ne yapacağız? Milletimize vereceğiz dedi. Daha iktidara gelir gelmez, daha güven oyu almadan işçimize o günlerde asgari ücret anlaşması vardı, yüzde elli zam verdi. Hatırlarsınız o günleri, birçoğumuzun yaşı müsait. Bayram Meral geldi başbakanımıza, ondan önceki hükümetle pazarlığı var. Efendim bizim sizden önceki hükümetle bir pazarlığımız vardı ama anlaşamadık. Bizim bir zam olayımız var. Tabii Bayram Bey buyurun, ne istiyorsunuz dedi. Efendim biz yüzde otuz zam istiyoruz. Yüzde otuz beş mi? Yüzde otuz hatırlıyorum. Peki Bayram Bey, bu rakam yeter mi bu millete? Yani dersinize iyi çalışmamışsınız gibi. Gidin biraz daha çalışın dersinize diyor. Bayram Meral tersini anlıyor tabii. Diyor ki herhalde yüksek geldi. Biraz daha indireyim. Anlaşmaya girecek ya. Yüzde yirmi beşe kadar ikinci seferinde gittiğinde hocam işte yüzde yirmi beş olur da yüzde yirmi sekiz olur gibi falan. Bayram Bey, belli ki siz dersinize çalışmamışsınız diyor. Tamam siz gidin, biz gereğini düşündük diyor, düşüneceğiz diyor. Ve bir hafta sonra açıklama yapıyor Erbakan hocam. Yüzde elli zam.
Başta Bayram Meral şok oluyor tabii. Hatta meclisin koridorlarında birisi daha denk geliyor milletvekili. Diyor ki artık başbakana diyor teşekkür edersiniz diyor. Ne teşekkür edeceğim be diyor. Ben diyor yüzde otuz zam istedim, o yüzde elli zam verdi, beni madara etti diyor. Arkadaşlar, işçi sendikası temsilcisinin sözünü düşünebiliyor musunuz? Oysa gerçekten eli değil ayağı öpülecek demek ki başbakan da o zaman. Sen yüzde otuz isterken yüzde elli zam verdin. Bir altı ay sonra yüzde elli daha zam verdi. Ve maalesef o Refah Yolu hükümetinin yıkılmasında en ön safta o beşli çete dediğimiz beşli çetelerden bir tanesi de Bayram Meral'di. Türk İş Başkanı'ydı. Niye? Erbakan Hocam öyle bir sistem getirtiyordu ki enflasyon o zaman da vardı ama işçimizi enflasyona ezdirmemek, halkımızı enflasyona ezdirmemek için bir eşel mobil sistemi getirecekti. Eşel mobil sistemi neydi? O ay yüzde iki enflasyon mu var? Otomatikmen işçinin memurun zammına yüzde iki zam gelecek ve var olan enflasyondan etkilenmeyeceklerdi. Tabii ki bu sendikaların işine gelmedi. Öbür taraftan zaten böyle bir hükümet faizci rantiyecilerin işine gelmedi. Koskoca fabrikatörlerin gelirlerinin yüzde seksen beşi faizden. Fabrikalar görünüyor, fabrikalar var ama üretimden değil. Niye? Gerçekten acayip bir faiz düzeni vardı. Onların da işine gelmedi. Tabii ki bu arada Erbakan Hocam o on bir aylık iktidarı döneminde bir de gerçekten Siyonizmi, dünya sömürü sistemini kızdıracak, adeta galeyana getirecek bir adım daha attı. D sekiz diye bir oluşum yaptı. sekiz tane nüfusu yüz binin üzerinde olan İslam ülkesini bir araya getirdi. Efendim dediler, danışmanları vesairesi, etrafındaki e, resmi danışmanları, efendim biz işte e, önce Almanya'ya gitmemiz lazım, Batı'ya gitmemiz lazım vesaire. Gideceğiz, gideceğiz, oralara da gideceğiz. Ama ben bu halimle eğer onların karşısına masaya oturursam, onlar bana ne emrederse ben kabul etmek zorunda kalırım. Gideceğim, onlarla da konuşacağım ama elimi güçlendirdikten sonra onların karşısına gireceğim ve pazarlığımı yapacağım onlarla. Yani bu dünyanın nimetlerini, biraz evvel başkanımızın dediği gibi dünyanın nimetlerini sadece bir avuç rantiyeci yemeyecek, bütün halkımızla paylaşacağız dedi. Ve bunun oluşumunu yaptı. D sekiz oluşumunu hatırlayın, Çırağan Sarayı'nda Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı'ydı. Onun da katıldığı, katılmak zorunda kaldığı bir toplantıda sekiz tane İslam ülkesi bir araya geldi.
Ve kendi aralarında protokoller imzalandı, üretimler yapılacaktı ve hatta para birimi. O zaman arkadaşlar avro denilen para birimi yoktu. Dolar ve mark vardı. Avro yoktu ortada. Hocam İslam dinarı diye bir para söyledi. Dedi ki biz İslam ülkeleri olarak kendi aramızda İslam dinarını kullanacağız. Bu faizci, bu sömürücü Siyonizmin dolarını kullanmayacağız dedi. Tabii ki ipinin çekilmesi tabii ki bu oldu. Özellikle de dışarıdan Siyonizmin temsilcileri Türkiye'deki işbirlikçilerine gizli talimatlarla ne yapın yapın bu hükümeti yıkın dediler. Niye? Eğer bu trende giderse bu hükümet ilk seçimlerde yüzde otuz beş oy alır. Ondan sonraki seçimlerde, bir sonraki seçimlerde yüzde altmışa yakın bir oy alır ve bir daha biz bunların önüne geçemeyiz dediler ve maalesef yıktılar. Yıkıldı. Yıkıldı derken halkımız şunu yanlış anladı. Erbakan Hoca korktu, başbakanlığından çekildi. Hayır arkadaşlar, öyle değil. Erbakan Hoca o yirmi sekiz Şubat, o denen o karanlık günlerde çok direndi. Direndi derken yani körü körüne direnme değil, gerçeği, doğruyu savundu ve Haziran ayına kadar devam etti hükümet. Yani yirmi sekiz Şubat'ta yıkılmadı. O zaman Tansu Çiller'le, ortağımız Tansu Çiller'le bir protokol sözleşmemiz vardı. Aslında bir yıl sonra kendisine devredilecekti. Yani bir yıl Erbakan Hocam başbakan olacaktı, bir yıl sonra Tansu Çiller dönüşümlü başbakanlık olacaktı. Bu sözleşme gereği Tansu Çiller Hanım biraz acele etti. Niye? Çünkü Doğru Yol Partili bakanlar, milletvekilleri adeta kusura bakmayın da parayla satın alındı. Bir gece bakıyorsunuz, bir gece önce artık kaç milyon dolarlar veriliyorsa akşam Doğru Yol Partili ertesi gün istifa ediyor, Anavatan Partisi'ne katılıyor. Bir gün, iki gün, üç gün derken Erbakan Hoca'ya sıkıştırdı Tansu Çiller Hanım. Dedi ki hocam benim dedi artık altım oyuluyor. Ne yapıp yapıp bir an önce siz bana diyor bu başbakanlığı verirseniz ben bu arkadaşları durdururum. Tabii ki Süleyman Demirel'i çok iyi tanıyanlardan bir tanesi Erbakan Hocam. Hem sınıf arkadaşı hem siyasi kurnazlıklarını da biliyor. Hocam diyor ki bak Tansu Hanım, sana diyor bu başbakanlığı vermez Süleyman Demirel. Yok diyor, biz diyor görüştük diyor, verecek. Öyle mi? Öyle. Arkadaşlar hükümetin kurulabilmesi için ve ertesi gün güvenli olabilmesi için iki yüz seksen yedi tane o, e, Oy verecek milletvekillerinin imzasını alıyor. Erbakan Hocam böyle bir çalışma yapılıyor. Yani hükümet kuruldu, ilan edildi. Yarın güven oyu iki yüz seksen yedi tane güven oyu verecek milletvekillerinden imzayı alıyor. Bu imza ile birlikte gidiyor Başbakanlık e, istifa mektubunu Süleyman Demirel'e veriyor. Ve verirken de diyor ki bak Tansu Çiller'in başbakanlığında kurulacak. Normalde aslında şeyde de prosedürde de bizden sonra Tansu Çiller'e vermesi gerekiyor. Diyor ki Tansu Çiller'e diyor verirseniz ertesi günü hükümet kurulacak diyor. Tamam diyor. Hoca kapıya, kapıdan dışarıya çıkınca Anavatan Partisi Mesut Yılmaz'ı, başkanı Ana, Mesut Yılmaz'ı arıyor ve hükümeti azınlık olmasına rağmen tekrar kurması için ona veriyor. Böylelikle Refah Yolu hükümeti iktidardan uzaklaştırılıyor. Peki uzaklaştırıldı da ne oldu? İşte bugünkü halimiz oldu. Tabii ki bir çok e, maalesef e, gene Rabbim taksiratını affetsin, Ecevit'in bir açıklaması vardı. O arada biliyorsun Refah Partisi'nin kapatılma bir mahkeme davası da vardı. Mahkemeye verdiler. İktidardaki bir partinin düşünebiliyor musunuz? Ve bu kadar başarılı, gerçekten başarılı bir iktidarın partisinin kapatılma yere, e, şeyi verildi. Bu arada maalesef Bülent Ecevit belki de bir